Kötü bir şey mi var? Yoksa Menekşe mi bir şey oldu?
Yok, Menekşe iyi. O da bende. Abicim gel lütfen. Acele et.
Bir daha tarif et bakayım evi. Tamam bulurum.
Ne olmuş?
Bilmiyorum işte, acele gel diyor. Hadi ararım sonra seni.
Ararsın değil mi?
Başa dönebilir miyiz? Asansör çıkışından alalım.
Tamam.
Evet, buradan.
Tamam.
İşte anahtar elinde.
Namussuz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Bunun bir kopyasını alacağım sizden.
Tamam efendim. Hemen çıkartırız.
Sağ olun.
Rica ederim.
Mustafa nasıl buldu burayı ya?
Biz de bu sorunun cevabını arıyoruz.
Menekşe için gelmediği belli. Yoksa... Ne diyorum ben ya?
Benim burada olduğumu bilmiyordu. Ses olunca kaçtı. Çanta da elindeydi. Paraları da çalmış. Masaya bırakmıştım, ben oradan almış.
Ne parası bıraktın masaya?
Babam Halil'den para almış. Geri getirmek için geldim.
Başka kimde anahtar vardı Halil?
Zeynep'te.
Hı.
Ya bu evi o buldu. Her şeyle o ilgilendi. Anahtar da onda kalmıştı. Yanındaydı bu akşam, geri aldım.
Kopyalanmış olabilir. Ama Mustafa'nın eline nasıl geçti?
O vermiştir. Bu Zeynep Hanım'ın ilk vukuatı değil. İlkini savuşturdu ama artık kesin belli oldu. Bu kadın o herifle işbirliği yapıyor.
Birbirleriyle nasıl bir bağlantıları var çözemedim. Ama bu iş Mithat Ateş'in işi. Kutuyu ancak o bilebilir.
Bence de. Mustafa kutuyu nereden bilecek ki? Bir de niye ilgilensin ki? Onun derdi belli.
Ne bu şimdi böyle? Anagram gibi bir şey mi? Ha? Zeynep?
Bilmiyorum, Halil de bilmiyor zaten. Ne olduğunu bulmaya çalışıyor.
Belki de bulmuştur. Sana güvenmediği için söylememiştir. Bana söyleyeceğinden korkmuştur, olamaz mı? <laughs> Annesinin gizli sırrı. Belli ki Halil için çok önemli. Dolayısıyla benim için de. Hmm. Şifre de olabilir. Bir şey saklıyor Halil. Bu rakamlar bir şey ifade ediyor ama ne? Sence ne olabilir?
Mustafa'yı eve neden yolladın? Onu yolladığını niye bana söylemedin?
Özel bir sebebi yok.
Var. Kutuyu ona aldırarak beni hedef gösterdin.
<laughs> Yapma Zeynep.
Hırsızlık süsü vereceğiz demiştin. O Allah'ın cezası kızla karşılaşması çıkarmadı olayı ortaya. Halil güvenlik kameralarının kayıtlarını izleyecekti mutlaka. Mustafa'yı görünce basit bir hırsızlık olmadığını anlayacaktı. Bütün bunları düşünmemiş olamazsın değil mi?
Sormam bile hata. Düşündüm tabii.
Peki niye yaptın? Halil'i üstüme salmak için mi?
Hayır canım, düşündüğüm başka şeyler var. Halil'in dikkatini başka yönlere çekip zaman kazanmak istedim. Oyalama taktiği diyelim.
Bütün bu olanlardan sonra neyi düşündüğünü bilmem hakkım değil mi?
Zamanı gelince öğreneceksin. Sabret. üç yüz yetmiş bir kırk üç. üç yüz yetmiş bir kırk üç.
Mithat'la bu konuda şimdi konuşmak mantıksız olur. İnkar edeceği kesin.
Ondan başkası olamaz.
Bence de. Ama bunu ispatlayabilmemiz için Mustafa'ya ulaşmamız şart. Gidip çalışmam lazım. Hadi. İyi akşamlar.
Size de.
Merak etme. Mustafa'nın yerini öğreneceğiz. Bulacağız onu.
Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne olmuş gözüne?
Operasyonda olmuş.
Hı, hadi ya.
Niye Mustafa'yı nasıl bulacağını söylemedin abi? Niye sustun? Kadir abim biliyor onun yerini. Telefonla konuşmuyorlar mı? Buluşup görüşmüyorlar mı sanki?
Mustafa'nın ne işlere bulaştığını bilmiyoruz. Kadir'i onun pisliğinin içine çekmek istemiyorum. Onu Mustafa'dan ne kadar uzak tutsak o kadar iyi olur.
İyi akşamlar genç.
Merhaba abi.
Hoş geldin Kadir. Vay! Sonunda doğru yolu buldun ha. Yuvaya döndün.
Başlatma yuvanda Mustafa.
Ha, anladım. Parktaki dayağın tadı damağında kaldı, ondan geldin değil mi?
Çeki aldın, adam ol, sözünün arkasında dur.
<laughs> Vay vay.
Menekşe'den boşanacaksın. Vereceksin o imzayı, işte o kadar.
Vermiyorum lan. Vermeyeceğim. Hadi alın erkekseniz.
Lan sen ne adammışsın be.
Kendine bak lan, senin sülalen şerefsiz. Hepiniz satılıksınız lan, satılık. Gel lan.